Biz sevgili olsak beni korur musun oyunda?
Biz sevgili olsak seni oyununda korur muyuz?
Evet.
Sen olsan ne yapardın mesela? Senin bir sevgilin olsa oyunda korur muydun?
Tabii ki de korurdum onu. O benim her şeyim olur çünkü.
E tabii ki biz de koruruz yani. Bunu sorman gerek gerek yok yani, biz de koruruz.
O zaman beni koru.
O, o zaman seni koruyayım, tamam. <laughs>
Salih'cim bir şey söyleyeceğim.
Hı, söyle canım benim, söyle.
Ee, Salih, Salih.
Ben söyledim ya. Efendim.
Canım benim için tüm mutluluğunu bana verir misin?
Al bak hepsini atayım sana. Al.
Abi yapma ya.
Salih abi ne yapıyorsun sen? Abi akşam beş elli altı istedim. Bir tane bile atmadın. Ne yapıyorsun sen? Kendine gel.
Cansucuğum merhaba Cansucuğum.
Merhaba canım, oynayacak mısın?
Nasılsın? İyi misin canım benim?
İyiyim canım benim, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim ya, ne olsun. Garip ne örsün?
Emin oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Sesim geliyor mu alo?
Geliyor.
Geliyor.
Tamam, nereye atlayalım?
Bana fark etmez. Nerelisiniz?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Ben de Adana.
Hmm.
Sen nerelisin canım?
Erzurum.
Erzurum. Hmm, güzel şehir.
Aynen. Yani
Salih kaç yaşındasın canım?
Kaç yaşındayım? Sesten anlaşılmıyor.
Sen çalışıyor musun şu an?
Evet, iş yerimde oynuyorum şu an.
Ha, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Kaç yaşındasın peki?
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
Ben de yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki mi?
Evet, ne oldu ki?
Yok bir şey olmadı, sordum. Tam duymadım da onun için. Okuyor musun? Evli misin? Bekar mısın?
Yok, okumuyorum. Bekarım.
Okumuyorsun. Hmm.
Baba parası yiyorum evde.
Baba parası mı yiyor?
Evet.
Ne güzel işte.
Ama iş bulmak istiyorum da iş yok ya. Bu aralar korona var ya.
Ne?
Diyorum ki iş bulmak istiyorum ama iş yok.
Ya sen işi ne yapacaksın? Al bir tane koca, ne çalışacaksın? <laughs> Allah'ını seversin. Haksız mıyım?
bence haklısın abi.
O kişiyi daha bulamadım, doğru kişi.
Abi sen evli misin bekar mısın abi?
Benim şu an kulaklığım yok ya, ondan duymakta biraz
Salih sana söyleyeceğim.
Ha,
zorlanıyorum. Kusura bakmayın.
Emin senin sevgilin var mı?
yok.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Bot görürseniz bana salar mısınız? Bir görevim var da.
Tamam.
Emin bir şey soracağım.
Sor.
Oyunda hiç sevgilin oldu mu?
Yok.
Hmm.
Niye?
Bilmem, merak ettim, öylesine sordum.
Senin olmuştur galiba.
Benim,
Kesin olmuştur Cansu'nun ya kesin.
evet benim bir kere oldu da. Aldattı o da. Aldattığı kişi neden peşinden koşayım ki? Beni aldatan peşinden neden koşuyorum diyorum. Koşayım.
He, sen aldattın mı? Bak o olmadı işte.
Ben aldatmadım, o aldattı.
Tamam o aldattı. Ben de olmamış işte diyorum yani.
Ha. Tamam canım, ne bağırıyorsun?
Boş ver Cansu ya. Yenisini bulursun ne olacak?
O yeni kişiyi bulamadım ama ben daha.
Niye bulursun acele ne?
Bana biraz elli altı atar mısın?
Yani hemen evlenmek falan istiyorsan sana yardımcı olurum.
Nasıl yani, ne demek istiyorsun?
Bende beş elli altı yok Cansu. beş elli altılık silahım yok.
Bende beş elli altı var.
Bana atar mısın?
Abi. Abi.
Atarım.
beş elli altı mı lazım diyor.
<laughs>
Sen de bana lazım.
Kardeşim ne diyor bak. Cansu duyuyor musun?
Çok şirin ya kardeşim.
beş elli altı.
Sen beş elli altı istiyorsun ya desene diyor. Sen de bana lazımsın desene diyor.
<laughs> Ona verebilir misin mikrofonu, bir şey diyeceğim.
Kardeşim çok fena değil mi?
E, telefonu ona verir misin, bir şey söyleyeceğim.
Gel gel seni istiyor gel.
Önümde adam var.
Gel lan.
Ya.
Önümde adam var.
Evet şu an yanımda Cansu söyle.
O müzik nereden çalıyor lan? Hani ses vermiyor ki abi.
Cansu.
Çok tatlısın canım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim diyor.
Sana diyor işte. Bana diyecek hali yok.
Bana mı diyor? Sesi az geliyor. Bir daha söylesene lan.
Çok az gel.
Sana diyorum canım, sana sana.
Sana diyor işte teşekkür ederim diyor.
Ha.
Ben de bilmem ne ben de lazım. Bunu nereden?
Salih'sin bir şey söyleyeceğim.
Hı, söyle canım benim, söyle.
Ee, eğer mesela sana bir şey...
Abi yaşı kaç?
Ay dur dur dur. Biz sevgili olsak beni korur musun oyunda?
yirmi ve altı ya. yirmi yirmi beş arası.
Biz sevgili olsak seni oyununda korur muyum?
Evet.
Abi yaşı kaç?
Sen olsan ne yapardın mesela? Senin bir sevgilin olsa oyunda korur muydun?
Tabii ki de korurdum onu. O benim her şeyim olur çünkü.
E tabii ki biz de koruruz yani. Bunu sorman gerek gerek yok yani, biz de koruruz.
O zaman beni koru.
Bak bak.
O, o zaman seni koruyayım, tamam.
Abi.
<laughs>
Bana bak bana.
Ney ney söyle.
Abi yaşı kaç?
beş elli altı atar mısın Emin?
Ne yapacağım? Beni koru, beni koru dedi.
Abi sen sorma.
Ya bitti oğlum, yaşını ne yapacağım? Beni, <laughs> beni koru dedi, bitti yani.
Emin tüm notunu atar mısın bana rica etsem?
Değil mi abi? Uzatmaya gerek var mı?
Adam abi ya.
Demek ki yaşı bana uygun ki tamam beni koru dedi.
Neyi atar mı?
Efendim.
Canım benim için tüm notunu bana verir misin?
Ne vereyim?
Tüm notunu bana verir misin? Tüm her şeyini.
Al bak hepsini atayım sana. Al.
Abi yapma ya.
Salih abi ne yapıyorsun sen? Abi akşam beş elli altı istedim. Bir tane bile atmadın. Ne yapıyorsun sen? Kendine gel.
Aldın mı alacağını? Aldın mı alacağını?
E, teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim.
Salih abi iyi ya.
Hı. Ne? Bir dakika. Bir. Konsolum yok ya yanımda, hiç ses alamıyorum. Kulaklığım da yok.
Klana alım vardır. Oyundan bana B H Taha abi ulaşabilir.
Ya aşkım bir şey söyleyeceğim.
W bir yazılıyor ya. Bir Taha bir B.
Efendim canım benim.
Sen istersen işinden olma. Çalış da.
Bir dakika ben sesi duymuyorum ya. Bir dakika. Bir dakika bekle. Şimdi söylesene Cansu.
Diyorum ki sen oyun oynayacağım diye şey yapma. İşinden olma.
Ya ben mi?
Evet evet.
Benim kendi işim yani.
Biz her, biz her zaman oynarız.
Sıkıntı yok. Çalışıyorlar inşallah. Her zaman oynarım.
Hmm.
Ben e, akşamları çok girerim ekseriyet.
Ya gel buraya.
Hı.
Hadi kovala beni.
Kaç o zaman?
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Aşk bahçemi süsleyen ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan... Eh, canım. Şş, sessiz ol, gel gel gel. Eğil eğil. Üstüme da bizi izliyor baksana.
Ee, anlat bakayım. Nasılsın, iyi misin?
Pa- patlat şunu ya, patlat. Bizi patlatıyor.
Yok ya, patlatmaz şimdi.
Şaka yaptım şaka ya. Baktım tepkiniz ne olacak.
Ee böyle susacağız mı?
Ali abi.
Efendim.
İnfomda adam var, infomda adam var.
Ali abi. Şunu al da tatlı ye, tatlı konuşalım.
Aa Cansu tatlı yer misin? Tatlı.
Ne güzel ben vurdum sen öldürdün ya.
Ben ne gitti?
Ben tatlı çok severim canım.
Bir dakika bekle. Bak bağlantı.
Ben, abi burada internet çekmiyor.
Allah Allah.
Gel burada. Ya da
Hiç ses gelmiyor ki.
ya da tamam.
Vallahi oyundan mı attın ya? Burada çeker mi?
Diyorum ki ben tatlıyı çok severim.
Ananı derdini oyun bitti ya.
Bağlandı mı? Yok ben yemem. Sen ikinciyi mi yiyorsun?
Araba geldi abla, araba geldi.
Nerede? Seninki gitti ablam.
Gel canım. Benimle çıkar mısın Emin?
Ya bir git Allah aşkına, manyak mısın sen?
Abi. Şşş, sessiz. Abi. Emin abi.
Kanka bravo sana <laughs> yemin ederim.
E,
Biliyorum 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 kanka biliyorum.
ben de anladım senin. Senin anladığını bildim. O yüzden sus- ananı satayım.
Kanka o,
Dur abi dur, oyunu aldık.
o gelir bir daha, <laughs> tamam mı? Bir dahaki oyuna falan davet edersin kanka onu ya. Baydı beni, alandaydım zaten. Alan dışıydım, alana girdim ben.
Abi bir dakika, ben de öldüm galiba, M X'i var.
Yok ya. Ne salak insanlar var ya.
Nerede abi?
Şu bak tepede hemen. Şu önümdeki tepede. Ne salak insanlar var ya.
Abi gelseydi var ya, şey yapardık. Ben sana yürürdüm, sen de bana şey yapardın. Mal gibi kalırdı.
<laughs> Kafayı yerdi kanka, keşke yapsaydık ya. Benim aklıma geldi de dedim bozmayayım.
Ben sana orada yürümeye çalıştım da sen geri ittin abi bizi.
Yo, sen şey dedin ya yaş sen dedin ya yaşın yirmi iki falan dedim. Ben dedim herhalde orada ya benden koptu buna yürüsün.
Abi e, ya, biraz önceki çocuk istek atıyor da ben oyun oynamayacağım yalnız ha.
Emin, Emin hoş geldin.
İş yerindeyim.
<laughs> Hoş bulduk.
Bu e, M R S Luçki benim arkadaşım. İsmi Melek.
Ya Salih bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Evet söyle.
Ya ben senden...
Evet.
Bu ne böyle?
Ben Emin'i seviyorum.
Allah'ını seversen.
Ben Emin'le çıkacağım.
Efendim?
Emin'i seviyorum. Emin'le çıkacağım. Sen çıkınca sohbet edecek.
Ya özgürsün, ben senin sahibin değilim ki.
Salih ne olur?
Yok biz aracı o.
Efendim?
Seni denedi. Seni denedi Salih abi, haberin olsun.
Ya sıkıntı yok baba ya, biz böyle şeyin düşkünü de değiliz. Kendi kendine ne bileyim.
Salih abi.
Salih sen evlisin, kendine gel bak.
S- Sal Sa- Salih abi.
E- efendim?
Vallahi işine söylüyorum seni.
Nasılsın abi?
Abi
Evet.
Nasılsın abi?
İyiyim abi, iyiyim. Ama iyi bir şey yapıyorsunuz ha.
vallahi benimle alakası yok abi vallahi.
Gırgır geçiyorsunuz den millete lan var ya.
Yok abi ben ben az önce öğrendim ya. Ya oyundayken anlamıştım da senin anla sen anlamadın da ben anladım da orada.
Ben cevap verdim sadece ya. Bir şey yapmadım ki.
Aynen abi, sen kral adamsın abi senin yani bayağı.
Yok sen bir şey yapmadın ki abi. Ama kankam da çok güzel yapıyor ya.
Neyse abi ben kaçıyorum, kendinize iyi bakın.
Lan ses senin mi lan o ses? Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz troll videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya tamı tamına yüz like istiyorum. Atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.